Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, yüzümdeki ifadeyi ben de biliyorum. Sabah Celal diye bir arkadaşım Köln'den görüntülü aradı. Beni görünce hem korktu hem gülmekten konuşamadı desem yeridir. Bunun nedeni dün eforlu teste girdim. İki kere değişik işleme, değişik saatlerde soktukları için aynı yerde devamlı yürüdüm. Eforlu test haricinde 16.000 adım yürümüşüm. Eforlu testte de kağıt sıkıştığı için bisiklette eforlu testi iki kere yapmak zorunda kaldım durmadan. O yüzden böyle bir hoşaf vaziyette olmam bundan dolayı. Evet, testin sonuçları çıktı ama doktorumdan daha konuşmadım. Ufak bir arıza var sanıyorum. Ya kan incelticiyle ya da teklik bir anjiyoyla, stentle geçiştiriyorum olayı. Yani iyi haber var. Evet, gelelim Cumhurbaşkanlığı seçimine çünkü bu iş artık kabak tadı vermeye başladı desem yeridir. Kimin açısından kabak tadı vermeye başladı? İYİ Parti ve Meral Akşener tarafından kabak tadı vermeye başladı. Çok bilinen bir deyim vardır. Ayranı yok içmeye, tahtaravandan gider, nereye giderse artık, ne yapmaya giderse. İYİ Parti'nin açıklamalarına baktığımızda ilginç bir noktaya geliyoruz. İYİ Parti Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı. Neden? Seçilemez diyor. Seçilemez olayı biraz palavra çünkü %45'e yakın bir tek başına HDP ile tek başına derken HDP ile bir oyu var. Dışarıdan gelen oylarla beraber %45'lik bir oyu var. %45'lik bir oyu şu anda tek başına Recep Tayyip Erdoğan'ın adını unuttum birden ya. Hayret bir şey ne olduysa toplayamıyor şu anda. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun toplam oyu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu şeyden fazla. Recep Tayyip Erdoğan'dan fazla. Peki buna karşılık neden karşı çıkıyor? Çünkü yukarıdaki devletimiz Alevi ve Kürdü ve Sosyal Demokrat Parti çabalarındaki Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemiyor. Bu kadarı da fazla artık diyor. Bunu bu devlet açısından gayet anlayışlı karşılıyorum. Çünkü bu hep böyleydi. Dün bir toplantıda Oya Baydar'ın bir açıklaması var. Devlet korkulur noktasına gelmiş diye. Tam cümleyi söyleyeyim. Devlet korku imparatoru oldu diyor Oya Baydar. Ben de diyorum ki devlet biz doğduğumuzda da korku imparatoruydu. Yani yeni olmadı. Biraz daha fazla olması onun daha sanki yeni olmuş gibi olmasını gerekli. Bu tartışma sosyalistler arasında hep var zaten ama çok önemli tartışma değil. Sadece kendi düşüncemi söylemek açısından söylüyorum. Biz 60'lardan 70'lerden beri Türkiye'de Türkiye'nin bir polis devleti olduğunu söylüyorduk. Bu hep faşizm geliyor mu gelmek üzere faşizm olduğunu söylüyorduk hep başından itibaren. Ama bu önemli bir tartışma değil. Yani şu önemli de şu anda tartıştığım bu değil. Türkiye korku imparatoruydu zaten. Yani ilk kuruluşundan itibaren her şeyi kurucu askerlerin, kişilerin demiyorum, kurucu askerlerin karar aldığı bir devlet hep korku imparatoru olmaya devam eder yani. Kuruluşu odur zaten. Bu da benim görüşüm yani. Peki İYİ Parti ne yapıyor? İYİ Parti milletvekilleri sırayla neler yapıyorlar? Şimdi Alevi olduğu için ve sosyal demokrat olduğu için aday olmasını istemediğiniz bir kişiyi bunun nedenlerini açıklayamayıp seçilemez diye bir palavrayla gidebilirsiniz. Ama karşısında bir aday getirmeniz gerekiyor. Diyeceksiniz ki İYİ Parti aday getirmiyor mu? Getiriyor ama kimin adayını getiriyor? Gene CHP'nin adayını getiriyor. Ha, işte burada adama derler ki ayranın yok içmeye, tahterevanla gidiyorsun ya da Meral Akşener'e söylenir bu. Ya da bu açıklamaları yapanlara söylenir. İYİ Parti'den bir aday çıkartabiliyor musun? Çıkartamıyor musun? CHP'nin içinden başka aday çıkartmak İYİ Parti'nin işi değil. CHP kendi içindeki istişaresini yapar, toplantısını yapar, görüşmelerini yapar. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu dışında bir aday düşünüyorsa bunu CHP açıklar. CHP'nin adayını açıklamak, tartışmak İYİ Parti'ye düşüyorsa bu İYİ Parti'nin analizi değil, derin devletin analizidir. Bu bu kadar basittir. Meral Akşener neden böyle yapıyor? Diyebilir ki işte Ekrem İmamoğlu zaten işte sağcı babadan ANAP'lıydı. Babam da sosyalistti, ben de sosyalistim ama babamla hiçbir zaman aynı grupta olmadık. Türkiye'nin düzeltilmesi, toparlanması mantığında hiç aynı şeyleri söylemedik. Eğer legal partilere girseydik hiçbir zaman aynı partilerde olmazdık. Ama ben hiçbir zaman babamın savunduğu parti, dışarıdan desteklediği partinin başına kimin geçmesi gerektiğini söyleme cüretini göstermedim. O da göstermedi. Yani X kişi yerine şu başınızda olsaydı bak sizin örgütü savunurdum diye bir şey olmadı şimdiye kadar. Olmaz da. Meral Akşener'in geçmişine baktığımızda da aynı şeyi görüyoruz. Meral Akşener işte ne olarak görüyoruz? İşte faili meçhullerde görüyoruz değil mi? Ama oradaki de birinci eleman değil. İkinci yedek eleman Meral Akşener. Doğru Yol Partisi'nde Tansu Çiller'le onun başbakanlığındaki ikinci İçişleri Bakanı olarak Mehmet Ağar'ın Susurluk'tan sonra istifasından sonra gelen bir yedek İçişleri Bakanı.
Daha sert olmak zorunda hissetti kendini. Çok kötülükler yaptı. Ayrı mesele. Sonra devletin işine yarayabilir diye Amerika ve devlet tarafından kurdurulan AKP'de kurucu olması istendi. İstenmedi mi? Şimdi böyle bir kişilik bizim karşımızda demokrasi adına geliyor ve CHP'nin içindeki adayların kimin olması gerektiğini tartışıyor. Çıkar adayını ya. Eğer yoksa susacaksın. Gerçekten susacaksın. Ya adaylığını koyacaksın. Altılı grup içerisinde tartışma olacak. Sonuçta Meral Akşener daha uygundur diyecekler. Onu seçecekler ya da sen adaylığını koymuyorsan çünkü seçilemeyeceksin. Kendin seçilemeyeceksin. Başkasının nasıl seçilip seçilmediğine başka parti içerisinde karar vermeye çalışıyorsun. Neden? Çünkü Ekrem İmamoğlu da CHP'li, Mansur Yavaş da CHP'li. Mansur Yavaş'ın eski ülkücü olması onu İYİ Partili yapmıyor. O zaman Ankara'dan aday yaparken İYİ Parti adayı diye yapsaydınız. Yapmadınız çünkü seçilebilme olasılığı azalıyordu. İYİ Parti'den aday olsaydı Mansur Yavaş, Mansur Yavaş'a oy veren bir takım HDP'li arkadaşlarımızın bir yarısı daha oy vermeyebilirdi. Şaka değil bu. Vermeyebilirdi. Yani Mansur Yavaş o kadar görkemli bir belediye başkanı da diyelim ki MHP, eski MHP'li, MHP bir şekilde ikna etti ve Ankara'dan aday oldu. CHP ve HDP'liler Mansur Yavaş'a mı oy verecekti? Mansur Yavaş'a çok iyi belediye başkanı, ilçe belediye başkanlığı yaptığı için bu kadar oy verildi. Ya da Ekrem İmamoğlu'na. O kadar emindiniz Ekrem İmamoğlu'nun sağcılığından ve kazanacağından. İki büyük kentin adaylarından bir tanesini İYİ Parti yapsaydınız ittifak bunu gerektirirdi. Yapsaydınız bizim eski arkadaşımız diyorsanız, işte bizim ülküdaşımız diyorsanız. Orada Asena kuvvetini gösteriyorsan yapabilseydin bunu. Öyle palavra anketlerin işte %20'ye çıktı İYİ Parti var. En fazla %15 olursunuz ve karşınızda %25'lik bir parti var. Gerçekten biraz siyasi saygı gerekiyor ya. Herkes bir haddini bilecek yani. %1'liği küçümseyeceksin ama %25'in yanında %10'la kükremeye başlayacaksın. Şey fıkrası diye yani. İşte aslanla atıyorum eşek akşam demleniyorlarmış. Kafa çekiyorlar meyhanede. Üçüncü kadehten sonra aslan demiş ki ben artık gideyim, hanım merak eder. Eşek demiş ki ya sen aslansın. İyi de demiş evdeki de aslan. Yani önce bir aslan var burada. Kendi içerisinde. Oyların 1/4'ünü tek başına alabilen bir kitle var orada. Ve sen her şeyi alt üst etmek için derin devletin de emriyle kendi içine de sindiremediğin için siyasi demokratlığa oynadığın için Demokratlığa soyunmak, oynamak o kadar kolay bir şey değil. Dediğim gibi çıkartırsın İYİ Parti içerisinden bir tane. Milliyetçilerin de tamamı değilsin. Ona da oynayamıyorsun. Ben merkez sağ olacağım. Bu kadar ülkücülerden lakabın Asena'yken merkez sağ olamıyorsun. Oldurtmuyorlar seni. Kimse inanmıyor. Ha, inanan bir kesim olmaz mı? Olur canım yani. Ben de çıksam bir sürü insanı bazı konularda ikna edebilirim. Ediyorum da bazen. Hak verenlerim oluyor. Yoksa bu programlara devam etmezdim. Şey gibi bu yani bu Türkiye'de çok yaygın bir olay. Kendi açımdan söyleyeyim işte. Ben CNN yerinde olsam işte eleştiriyoruz ya. Şöyle yapardım. Hayır, hiç öyle bir şey doğru değil. Ben onun yerinde o mantıkla bir televizyon olmam zaten. Ya da o mantıkla bir YouTuber olmam. Her eleştirdiğinizin doğrusunu söylemek zorunda değilsiniz. Size göre doğrusunu tabii. Ben CHP'nin yerinde olsam değilsin. Apayrı iki tane siyasi parti ya da altı tane siyasi parti. Apayrı dediklerinde beşi aynı yerde birleşiyor zaten. Derin devletin bir emri var, orada birleşiyorlar. Hala bu kadar tartışmanın yapılması. 5 tanesi gelse dese gibi basın açıklamasında biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu istiyoruz. O zaman Meral Akşener'e ya güle güle denir. Git Erdoğan'ı mı destekliyorsun, ayrı aday mı çıkartıyorsun? Grubun içerisindeki en büyük partinin diğer olası adaylarını tartışıyorsun ya. Gerçekten bu hadsizlik artık yani. İnsanlar ya nazik davranıyor ya böyle bakmıyorlar olaya. Kendi partindeki kendin başbakan olacaksın. Anayasada olmayan bir sistemden başbakan olacaksın. Seçilebilecek cumhurbaşkanı adayın da yok. CHP'deki adayları destekleyeceksin. CHP'de diyeceksin ki ben diretiyorum bunlar olacak. Bir dakika derler ya. Hani kavşaktan önce, dönemeçten önce stop yazıyor ya. Ya bir dur bir bakalım yani. Bir haddini bil. Bir karşıdaki partiye saygı duy. İlla ittifak adayı olacak diye derin devletin dediklerini yerine getireceksen altılı gruptan ayrıl o zaman. Ya da dürüst ol, kendi adayını açıkla. Ne bileyim ben, Koray Aydın yakışır oraya da. Bir sürü insan var. Daha ılımlı konuşanlar var. Televizyonlara çıkanlar var. Demokratmış gibi yapan, senden daha demokratmış gibi yapanlar var. Hiçbirinin demokrat olduğuna, yani dönem değişti, ben demokrat oldum ama hala işte milliyetçiyim, ırkçıyım. Lan olmuyor bu işte. Ama saygı duy. Yani kendi adayını çıkartamıyorsan, böyle bir yeteneğin yoksa, böyle bir gücün yoksa, böyle bir seçilme şansın yoksa sus ve otur. Yani altılı ittifakta aday tartışması olmaz mı? Olur. Ama ya bağımsız birisini dışarıdan dersin ki X kişi olsun ya da benim adayım olsun, onun seçilebilme olasılığı daha fazla. Senin partinde Kemal Kılıçdaroğlu kadar oy alacak kimse yoksa ya da getireceğin bağımsız birisi yoksa CHP'nin kimi seçeceğine karışıyorsun ya. Ve hakikaten bekledim bekledim birisi bunu açıklar mı söyler mi diye. Ve karşı tarafı da, yani karşı tarafı derken işte Ekrem İmamoğlu'nu da gaza getiriyorsun, ne bileyim ben. İşte Mansur Yavaş da havaya girdi. Sadece Meral Akşener değil, bu Mansur Yavaş'ı niye aday yapmak istiyorlar anlamıyorum. Adamın bugüne kadar ülkücü olduğunu biliyoruz. Onun dışında politik hiçbir görüşünü bilmiyoruz ya. Diyelim ki aday oldu. Ben neyine göre aday vereceğim? Altılı Masa'nın yazdığı 2300 maddeye göre değil. Adamın bir kişiliği olacak oraya oturduğunda Cumhurbaşkanı tek yetkili. Yarın ne yapacağını biliyor muyum ben? Hadi lan alın bu 2300 maddeyi bir yerlere dediğinde ben ne yapacağım? Niye oy vereyim? Güvenmiyorum. Bırakın ülkücülüğünü, kişi olarak nasıl bir o havanın nasıl olduğunu bilemezsiniz. 83 milyonun, 85 milyonun bütün kararlarını alan tek adam olmanın getireceği havanın nasıl olduğunu bilemezsiniz. Meral Akşener seçilebileceğinden gıdım emin olsa şimdiye kadar çoktan adaydı. Birincisinde aldı dersini, kendi partilisi vermedi. Kendi partilisinin bir kısmı, üçte biri Muharrem İnce'ye oy verdi. Sen kendi parti seçmenini ikna edemiyorsan başka partinin çıkaracağı adaya karışma. İttifak olması başka aday çıkartma anlamında söylemiyorum. Önerme de demiyorum. Ama parti içindeki adayları bırak da o parti kendi karar versin. O partinin getirdiği adayı tartışabilmek ayrı bir şey. O partinin getirdiği adayı parti içinde başkasının seçin demek hadsizlik. Ne bileyim ben böyle düşünüyorum. İşte ayranı yok içmeye. Önce kendi bir çözümünü bul kendi içinde. Ne bileyim ben ülkücü, milliyetçi, merkez sağcı birisini bul. Git Tansu ablanı ikna et. O daha mantıklı olurdu. Akıllı olmayabilirdi ama mantıklı olurdu. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.